Diriliş Ertuğrul'un yıldızı Engin Altan Düzyatan yeni dizi projesi ile ekranlara geri dönüyor. Ertuğrul Gazi rolünü üstlenen ve izlenme rekorları kıran diziden sonra şimdiden yeni projede adından söz ettirmeye hazırlanıyor. Çekimlerin başladığı duyurulan yeni dizinin ismi, hangi kanalda yayınlanacağı, diğer oyuncu kadrosu ve konusu gibi konular merak ediliyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre merakla beklenen S-Film'in Barbaros dizisinin prova çekimleri bugün başladı. Barbaros Hayreddin Paşa'nın hayatının anlatılacağı dizinin yönetmen koltuğunda Taylan Biraderler oturacak. Senaryosu Cüneyt Aysan, Ozan Aksungur ve Oğuz Ayaz tarafından kaleme alınacak olan Barbaros dizisinin fragmanında ise yakında başlayacağı bilgisi yer alıyor. Barbaros dizisinde Osmanlı Devleti'nin ilk kaptan-ı deryası olan Barbaros Hayreddin Paşa'nın hayatı, denizdeki serüveni ve mücadelesi konu alınacak. Kast çalışmalarının devam ettiği dizide Barbaros Hayrettin Paşa'yı Engin Altan Düzyatan'ın Hızır Reisi Ulaş Tuna Astepe, Oruç Reisi ise Çağatay Ulusoy'un oynayacağı öne sürülmüştü.